Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine fatura ile ilgili iş ve işlemleri anlatacağım. Geçen fatura örneğimizde size e, alış faturasını anlatmıştım. Evet, e, yine faturaya e, bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi geçen örneğimizde burada fark etmişsinizdir zaten. E, bu örneğimizde arkadaşlar iki tane ne var? Alış faturamız söz konusu. E, bu iki alış faturamız burada görüyorsunuz. Evet, şimdi biz bunu alış faturalarımızı burada görüyoruz ama bir de bunu ne yapalım? Bir de cari karta gidip bunu bir, bir göz atalım bakalım. Cari kartta bir değişiklik olmuş mu? Gençler burada gördüğünüz gibi alıcılar var. Hiçbirinde hareket yok. Satıcılardan iki tane de hareket var. Biri çelik ticaret, biri berber ticaret. Şimdi çelik ticarete baktığımız zaman gençler bakın burada kırk üç lira kırk dokuz kuruş bizden alacaklı görünüyor. Ee, alacaklı görünüyor. Bak burada zaten alacaklı diyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bunun sebebi biz çelik ticaretten mal alışını açık fatura on beş günlük bir vade, vadeyle almıştık. Bu yüzden burası gençler bakın şu anda o bizden alacaklı. Fakat berber ticaretten peşine aldığımız için kapalı faturayla mal alışı gerçekleştirdiğimiz için gördüğünüz bakiyede herhangi bir şey yok. Bunu size gösterdikten sonra şimdi buradan e, faturaya gidiyorum. Faturada yeni fatura diyorum. Bu sefer gençler satış faturasını seçiyorum. Ee, yine gördüğünüz gibi burada fatura seri numarası bu şekilde geldi. Tarih yine böyle olsun. Değiştirmeyeceğim. K D V hariç de bu sefer <laughs> pardon dahil olsun. Faturamız açık olsun. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi cari ünvana geldiğimizde bakın burada benim carilerim, yani hem alıcılarım ve satıcılarım hepsi beraber bir arada geliyor. Ben buradan alıcı biri seçelim. Mesela Yılmaz Ticaret. Seçtikten sonra Yılmaz Ticaret'le ilgili bilgiler, bakın burada Yılmaz Ticaret, vergi numarası, cari kodu falan bilgileri geldi. Şimdi buradan seçiyorum. Sıfıra bastığım an e, yine bu sefer aynı ürünleri ne yapalım? Bu sefer hırka mesela. Hırkayı buraya yazdım. Burada gördüğünüz gibi çift tıklayınca hırka bu yukarı geldi. Bir tane almış olsun. Miktar bir olsun. Bu on üç nokta elli falan bu şekilde olsun. Buradayken e, gençler şöyle, buradayken ne yapıyorum? O yön tuşlarıyla aşağı yön tuşuna basıyorum. Altta bir daha ne oldu? Bir satır daha boş bir satır daha geldi. Şimdi orada tekrar sıfıra basıyorum ve ürünler tekrar benim e, ürünler buraya geliyor. Bu sefer gömlek alayım. Çift tıkladım. Gördüğünüz gibi gömlek geldi ama gömlek iki tane değil üç tane olsun diyelim. Onu değiştirdim. Şimdi indirim şurada var. Bakın indirim yanında da indirim tutarı var. Şurada bir değil de iki tane indirim, hatta üç indirim yapmak istiyorum. O zaman F bire basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi indirim oranları geldi. altı tane falan kadar. Şimdi birincisine diyelim ki iki dedim. iki dedim. Buna üç dedim. Buna da iki dedim. Yani üç tane indirimi bir anda e, o şey indir, uygulamak istiyorum gümrüğe. Şu şekilde yazıyorum ve kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi aynı anda o üç indirimi de ne yaptı? Sistem bana hesapladı ve e, indirim tutarını da hemen yanına verdi. Burada da görüyorsunuz zaten bu pencerede. Bu şekilde demek ki bir anda birden fazla indirimi de yapabiliyoruz. O zaman ne yapma, nasıl yapmamız gerekiyor bunu? İndirim e, sütunun olduğu yerdeki yerdeyken F bire basıyoruz. Ona göre onları yapıp tek bir tane olmuş olsa F bire basmama gerek olmayacak. Buraya yazdıktan sonra açıklama kısmına da e, Yılmaz Ticaret yazmak istiyorum. Siz başka bir şey de yazabilirsiniz. Yani hatırlatıcı e, istediğiniz herhangi bir şey ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bunu yine irsale ile ilgili bir alış, e, alış olmadığı için, satış olmadığı için buradaki bilgiler gelmiyor. E, şimdi bu dikkat edin açık fatura. Açık fatura bunun şey vadesi otuz gün olsun diyelim. Ya da yirmi gün olsun. yirmi gün. Yazdığınız zaman bakın şu vade tarihi hemen yanında görünüyor. Yani bugün itibariyle on yedi dört iki bin yirmiden sonra yirmi gün sonrası Mayıs'ın yedisine geliyormuş. Bu şekilde buraya geliyor. Ben diyelim ki bunu kaydetmek istediğimde başka da bir örnek yapmak istemiyorum diyelim. O zaman kaydet diyorum. Kaydetti. Bakın hemen yukarı geldi zaten. İki tane vardı. Bende alış faturası vardı. Berber ticaret, bir tane de çelik ticaretin faturası vardı. Sonra satış faturası geldi. Satış faturası Yılmaz Ticaret'ten bakıyorum burada. Gördüğünüz gibi burada şu anda o, o da gelmiş oldu. Peki diyelim bir tane daha satış faturası kaydetmek istesem. Yeni fatura diyorum. Bu sefer bakın satış faturası seri numarası iki oldu. birdi burada. iki oldu. Merkez tamam doğru. Bunlar tamam. Bunları K D V hariç. Bu şekilde hariç olsun. Bu sefer kapalı fatura olsun. Kapalı olsun. Bakın hemen kasa ne oldu? sıfır bir merkez kasa burada. Kodu belirdi. Sonra cariye geliyoruz. Caride bu sefer Yılmaz değil de e, iki, iki nolu olan hangisi? Şurada Eroğlu. Eroğlu ticareti seçtiğim an bilgileri geldi. Çünkü bunun önceden yazılmıştı. Sonra şuraya stok kodu diyor. Sıfıra bastığım an bu sefer kaban alsın. Çift tıklıyoruz. Buraya geliyor. Tamam. Birim fiyatı yirmi beş değil de on olsun diyelim. Değiştirebiliyorsunuz yani onu anlatmak için onu öyle yaptım. on oldu diyelim. Ee, burada indirim F bire basalım. Şu anda indirim oranı on ya, onu değiştireceğim. Diyelim ki dört yazdım. Kaydet dedim. Bakın indirim oranı da uyguladı. Bu şekilde bunu da ne yaptı? Kaydetti. Ee, bu kapalı bir fatura olduğu için bakın şunu bir daha göstereceğim size. Bakın o sıfırı bir türlü silip buraya herhangi bir şey yazamıyorum. Çünkü vade günü olmuyor. Kapalı fatura olduğu için. Bir ürün daha yazalım. Buradayken sıfıra basıyoruz. Bu da, bu da kazak alsın. İkinci bir ürün kazak al. Bu şekilde tamam, bu olsun. Bunu bu şekilde ne yaptım? Bunu da yaptım. Bunu yaptıktan sonra başka da bir şey yapmak istemiyorsam ne yapacağım? Kaydet diyeceğim. Kaydettikten sonra E S C ile çıkıyorum. Çıkınca gençler bir de cariye bakalım. Bir değişiklik olmuş mu? Neler olmuş? Gençler bakın cariye geldik. Ee, daha önce buralar boştu. Oysa bak şu anda Yılmaz Ticaret kırk beş lira altmış dört lira borçlu. Ee, alıcı olan Eroğlu Ticaret. Bakın hiçbir ne yok? O bakiyesi yok. Çünkü o peşin e, söz konusuydu. Bakın bakiye kısmında hiçbir şey yok. Oysa e, Yılmaz Ticaret şu anda kırk beş lira altmış dört kuruş borçlu gözüküyor. Öbür taraftan da Çelik Ticaret'te kırk üç kırk dokuz lira, kırk üç lira kırk dokuz kuruş alacaklı gözüküyor. Bunların sebebi bunlar açık fatura olduğu için, bu diğer ikisi de kapalı olduğu için şu Eroğlu'yla evet Berber Ticaret kapalı faturadan dolayı bakiyeleri sıfır. Açık olan e, alıcı olan Yılmaz Ticaret e, borçlu ama satıcı olan Çelik Ticaret de bizden kırk üç lira kırk dokuz lira alacak. Bugünlük dersim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.